Londra Mahallesi sıradaki haberle devam ediyor.
Bu hafta sizler için Ersin Bey'den sigorta bilgilerini alıyoruz. Sigorta yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
En çok sıkıntı yaşadığımız, sorun yaşadığımız alanlardan bir tanesi sigorta. Yani sigortalar, o sigortalarla olan sorunlar. Bunların en başında sigorta yaparken insanların verdiği bilgilerin, yani isim, adres, doğum tarihi vesaire kişisel bilgilerin doğru olduğunu kontrol etmemelerinden kaynaklanıyor. Yani sigortayı yaptıktan sonra evraklarınız geliyor ve doğrudur diyerekten bir kenara bırakıyor. Daha ileride atıyorum doğum tarihi, adresi farklıysa o zaman sorun çıkabiliyor. İkincisi, sigorta yaparken geçmiş e, kazaların gizlenmesi. Yani suçlu olarak kaza yapıyor ve bazı durumlara haklı olmasına rağmen, kazada haklı olmasına rağmen yeni sigorta yaptığında, yeni bir şirkete geçtiğinde kazalarını gizliyor. Temel amaç fiyatının daha düşük olması ama ya bir, bir sonraki e, yıl içinde suçlu olarak kaza yaptığında ve bu ortaya çıktığında sigortası arabasının parasını ödemediğinde mağdur hale düşüyor. Yani üç yüz veya beş yüz atıyorum bir e, tasarruf yapalım derken bunun üç dört katını e, hatta bazı durumlarda arabası pahalıysa çok daha fazlasını kaybediyor. Üçüncüsü, ehliyetinde olan puanların gizlenmesi. Yani e, son üç yıl içinde ya son beş yıl içinde sigorta kurumundan e, kurumuna değişebiliyor. E, Ceza yedin mi, puan yedin mi ehliyetinde diye sorulduğunda yenilmesine rağmen bu gizleniyor. Aynen yine temel amaç sigortanın daha düşük fiyatta çıkması. Ama bu ortaya çıktığında sigortanız iptal olabiliyor. Arabanız e, hasar görmüşse kaza sonucu e, suçluysanız yine e, sigorta ödeme yapmaktan kaçıyor.
Peki Ersin Bey, sigorta kaza davalarımız neden düşer?
Şu ana kadar karşılaştığımız durumlarda davanın ilerlememesi için, özellikle mahkeme sürecine girdikten sonra ilerlememesi için en büyük sebep bazı bilgilerin, özellikle geçmişteki kaza detaylarının, yani yaptığı kaza sayısının, yaptığı incinme başvuru sayısının gizlenmesi. Çünkü bunu gizlediğiniz zaman hem avukatınızdan hem de avukatın ayarladığı randevuda sizi muayene eden doktordan bunu gizlediğiniz zaman karşı taraf bunu size karşı koz olarak kullanıyor. Yani sizin dürüst olmadığınızı ima ediyor ve mahkemeye bu şekilde savunma yapıyor. Mahkemelerin de maalesef bu tür iddiaları ispatlanmasa da e, kabul etmesi davaların düşmesine ya da kaybedilmesine sebep oluyor.
Haliyle sizi tem- temsil eden avukat daha temkinli yaklaşmaya başlıyor ve böyle bir iddia olduğu zaman ve sadece bir kazayla kısıtlı değil de üç dört kazanızı gizlemişseniz o zaman avukat biraz daha e, olumsuz bakış açısı ediniyor ve olayı devam ettirmekte ve mahkemeye gitmekten e, tereddüt etmeye başlıyor. Dolayısıyla geçmişte kaza yapmışsanız lütfen bunu sakın ama sakın avukatınızdan, avukatınızın ayarladığı e, doktordan gizlemeyin. Çünkü bunu gizlemek size bir kazanç getirmeyecektir. Hatta davanızın düşmesine sebep olacaktır. Ama bunu açıkladığınız takdirde ki son yaptığınız kazayla bu kaza arasındaki ağrılarınız iyileşmişse zaten davanızı etkilemeyecektir. Alacağınız tazminatı etkilemeyecektir. Doğru bir şekilde lütfen açıklamayı ihmal etmeyin.
Ersin Bey, kaza yaptığımda yalnızca sigorta şirketinin verdiği avukatlarla mı çalışmalıyız? Mesela sizinle çalışamaz mıyız?
Kaza yaptığınızda tabii sigortanızın full olup olmamasına bağlı. Eğer sigortanız tam kapsamlı sigortaysa, yani full e, sigortaysa o zaman e, birkaç seçeneğiniz var. Bir, sigortanıza her şeyi devredersiniz. Sigortanızla ilgilenebilir. Veya iki, bizim gibi deneyimli, işinde iyi olan kurumlara gidersiniz. Ve e, baştan sona arabanızın hasarı, incinme davanız varsa incinme davanızla ilgili o kurum her şeyle ilgilenebilir. Veya üçüncü seçenek, sigortanıza arabanız, arabanızı tamir etmek için talimat verirsiniz ama incinme başvurunuzu tercih ettiğinize e, kuruma e, verebilirsiniz dosyanızı. Özetleyecek olursak, dosyanızı istediğiniz yere verme hakkı size sahiptir. Yani sigortanızın e, herhangi bir baskısı olursa oraya vermek zorunda değilsiniz. İstediğiniz kurumu seçme hakkına sahipsiniz. Son olarak yapacağım öneri, kaza sonrası yapacağınız e, tercihle ilgili. Yani gideceğiniz kurumu seçmeden önce o kurum hakkında gerekli araştırmaları yapın. Gideceğiniz yerden emin olma, olup öyle gidin. Yani gerekli profesyonelliği e, gösteriyorlar mı? O uzmanlık alanı, hizmet verdikleri alanda uzmanlık var mı? Ve e, etrafınızda muhakkak kaza yapan insanlar vardır ve onlara danışıp gittikleri kurum hakkında e, bilgi almaya çalışın. Çünkü şu anda sektörde e, bu işi yapan birçok şirket var ama profesyonel bir şekilde uzmanlık gösteren çok az kurum var. Smart Accident Claims olarak size hizmet vermeye devam ediyoruz ve herhangi bir sorunuz varsa çekinmeden bize başvurabilirsiniz.
Kazasız günler diliyoruz.